Evet, hepinize günaydın arkadaşlar. Yerdeki karları çeker misin Mustafa'cığım? Evet arkadaşlar, eksi 10 derecede tezgah açıyoruz. Evet. Bak Mustafa'cığım gel.
Şu anda kırmızı alarm var Türkiye genelinde, don fırtına.
Bakın arkadaşlar, çok güzel Mercedes lisanslı. Lisansı böyledir. Kapıları açılır bunların, çok güzel ürünlerdir. Çok güzel tezgahımız bugün, çok güzel. Çok güzel bir Mercedes. Bu da lisanslıdır arkadaşlar. Bu tezgah kaliteden ödün vermeyen bir tezgah.
Bak.
Mustafa'cığım Golf MK1 lisansı Veli marka. Arkadaşlar.
Modeller devam ediyor. Modeller devam ediyor. Allah.
Uzman çavuş kasa olmasa da sevilen bu da lisanslı Veli marka.
Sözleşmeli er kasa.
Böyle çok güzel. Arkadaşlar bunların ilanlarını da hepsinin sahibini koyuyoruz. Sahibinden linkini de aşağıya koyarız. Şunların fiyatları 300 lira. Çok güzel fiyatlar. 200 liraya da modellerimiz var Mustafa'cığım. Mesela 200 lira Mustafa. Ama bu lisanssız model. Normal.
50 liraya hangi modeller var Enes Bey? Bak 50 lira.
50 lira.
Bulamazsın bak.
Hot Wheels.
Hot Wheels 50 lira. Geçen hafta tam 150 tane sattık. Son kalanları çıkartıyorum.
Evet arkadaşlar, kitapla okuyacağım için burada. Kitap da Abi hoş geldin, buyur. Bak Mustafa'cığım.
Enes'in şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Bit pazarında bulunduğu süre boyunca en az 3 tane kitap bitiriyor.
Aynen öyle.
Bitirmezse rahat ve bitirdiğini satıyor ki insanlar da faydalansın.
Aynen öyle.
Kaç para Enes'cim? 5 lira. Bak 5.
Aynen öyle. 5 lira.
Niye? Bilgi herkes ulaşsın diye.
Hafif bir ego var mı sizce?
Skin the color of bark.
Abi geçen bir olay duydum Mustafa'cığım. Senin de dikkatini çekerim. Adamın bir kütüphaneden kitap çalmış. Abi yakışmaz. Hırsızlığa karşıyız arkadaşlar. Bak.
Cahil cahildir, tamam mı? Hiç.
Eşek. Oradan çalana kadar gel buraya. 5 liraya al kitabını git efendi gibi.
Aynen. Bak. Mert'in yine Bursa'dan çaldığı, dedesinden çaldığı ejderhası. Dedesi Mert hala arıyor. Ama Mert kaçaklarda. Şöyle ejderhamız var, çok güzel böyle. Arkadaşlar. Yani tezgahın dediğim gibi linkini de koyacağız. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir tır modelimiz var.
Bak Minecraft'ı kes.
Bu tır modelimiz özel Almanya'dan gelme set halinde satıyoruz bunu. Bunun da sahibinden linkini koyacağız. Ve cidden çok güzel modelleri var. Şu an açamıyoruz tezgah kurduğumuz için.
Çay isteyen çay içen.
Bak 50 liraya ne var demiştin Mert'ciğim?
50 lira burası bak.
Bak. Ya bu araba 50 lira olur mu ya?
O 50 lira da değil, o hediye.
Abi hoş geldin, buyur.
Genç kardeşlerimize hediye o.
Ona zaten para istesem ben kavga ederdim.
Ama şunlar mesela 50 lira bak. Şunlar 50 lira.
Abi hoş geldin, buyur.
Minecraft severler. Hoş geldiniz. Yardımcı olalım kardeşlerim inşallah. Hangisi? Şu mu?
O bambaşka bir boyut ya.
O 75.
Aynen.
Aynen 75 santim genişlik, 45 santimde kaç pardon 40 santimde yüksekliği var onun.
Evet.
Evet.
Tren miren de var bizde. Şöyle.
Bak bunlar çiftli seridir. Aynı seriden iki tane falan çıkar bunlar. BR01 ile BR02.
Modem merakınız varsa şöyle güzel modemlerimiz var. Arabalar lisanslıdır arkadakilerin hepsi. Orijinal. Öndekiler normaldir.
Biraz daha büyük takılıyor.
Büyük takılıyorsan o var. Ha 1.18 mi seninki? Doğru.
O zaman timsah vereyim sana. Bak bulamazsın bunu piyasada, ben sana söyleyeyim.
Nil Nehri'nden yeni avladı getirdi bak sırtında. Sırtına taşı bakayım Mert'cim onu bir.
Aynen öyle bak.
Taşı.
Bak sırtından tutuyorsun böyle.
Sırtına taşıyor.
Recep İvedik sahnesi.
Aynen öyle.
Gerçi şey de köpek balığı.
O köpek balığı lan timsah. Bu benim bak 50 TL.
Eyvallah. Bulutlar gitti Mert'cim.
Şu ne kadar abi?
O 200.
Neyin bu?
Minecraft. Valla üreticisini bilmiyorum da bir tane Müslüman bir kardeşimiz üretmiş diye biliyorum.
Aynen öyle. Suudi Arabistan'dan.
<laughs> Araplar tarafından üretmiş.
O bunu ayakta ayakta oynuyor. Duruyor yani de ben beceremedim. Şimdi biraz benim elim yaptı.
Normalde bunun ayakları var mı?
Bunun mu?
Normalde yok.
Normalde yok. Ama şimdi bunu ayaksız da tutamayacağına göre.
Oo, çok kritik.
Kendi reklamı.
Aynen öyle. Ateş püskürtüyor Mert'cim o.
Gerçi ağzında bir şey varmış gibi de.
Evet.
Ateş püskürtüyor demek ki de tüpü bitmiş. Heh, o ne ya? O ne biçim bir ya öyle?
Tamam bak.
Biraz bak.
Bu biraz şeye kaçıyor. Bu biraz diğer kanalda, diğer kanalda bunun videosu.
Abi hoş geldin, buyur.
Eyvallah.
Eyvallah.
Rica ederiz.
Oğlum ayağını yapacağız, direkt ayağını.
Gel.
Hadi bak 200.
Mustafa'cığım müşterilerimizi de görüyorsun, geliyor gidiyor. Ama tezgah güzel değil mi?
Bak.
Mustafa bak. Kutulu orijinal ürünler var ha Mustafa, onları çektin mi sen?
Oğlum ürünün kralı burada.
O kim ya?
Kaptan Amerika.
Dur bu değil.
Abi Türk malı değilse koyma oraya.
Bak. SOS.
Iron Man abi.
Bak görüyor musun şovu?
Iron Man abi.
Bak kardeşim geçen hafta bizden Spider-Man almış. Abi bu ne ya? Adam kar maskesiyle geziyor ya, böyle şey olur mu?
Oğlum buz var havada, buz. Kardeşime yine Spider-Man verelim.
Bunlar ne kadar abi? Legolar.
Bunlar 75 lira tanesi. Böyle. Aha. Yani istiyorsan bunu beğendin diyelim, bunu buna takabilirsin. Bak burada bu figürler arkadaş Minecraft. Sonic var. Portal var bak, portaldan çıkıyor.
Eksi 10 derece dediğimiz ama Mustafa yalan söylemedik yani.
Gözlüyor.
Bak. Batıyorum Mustafa. Harbiden karda batıyorum ya. Daha ne yapayım? Şu kirletenlere.
Onun tanesi 100 lira kardeşim.
Kanka montu al. Montu ver. Al istedim işte.
Tezgah senin.
Kanka kar maskesini ver, Sonic vereyim.
Woohoo!
Kar maskesini. Gel bir bakayım kar maskesini getir buraya. Gel. Gel yanıma. Adam özel harekat gibi geziyor. Baksana ya. Adam gibi adam kardeşim benim ya.
Renkler bak güzel. Bu hafta yine bak, geçen hafta yoktu.
Vay be maşallah var.
İnşallah önümüzdeki hafta falan yok. Bak robotik ya bunu. Görüyor musun? Biraz değişik.
Vay be Mustafa'cığım. Tezgah böyle Mustafa, güzel. Legoları gördün mü? Fiyatları söyledik mi Legoları? Aa gel Mustafa lütfen. Kankam.
Beğendiysen ya da
Adam CSGO'daki T gibi geziyor yani.
tabii nasıl istersen.
Bu arada arkadaşlar çöpler bize ait değil yani, onları dikkatini çekin.
Bize ait değil mi?
Bize ait değil Mustafa'cığım.
Harbiden değil mi?
Roblox falan da var da siz Roblox'u yapmazsınız muhtemelen.
Yok yok. Mustafa'cığım bak. Çok güzel 1.24 Maisto marka 70 model Boss Mustang diyor patron.
O Predator kanka. Lan bunun maskesi nerede Enes?
Mustafa'cığım çok güzel. Kimin maskesi? Kutudadır belki, bilmiyorum ki.
Maskeler düştü.
Bak Mustafa'cığım ön tekerlekler döner. Bunun da sahibinden linki var. Arkadaşlar bu aldım yeni 1100 lira. Aldım diyene.
Lego teknik modellerinden arkadaşlar. Bak. İşi görüyor musun Mustafa'cığım? Bak içindeki şey de dönüyor bak, görüyor musun? Bu da.
3 tane alsam 200 olur mu?
Enes'im 3 tane 200.
Kankam sen hep aynısını yapıyorsun.
Ya 20 lira değişir ya.
Canın sağ olsun.
Bir tane daha alayım sana 200.
Bak Brian.
Yeşil. Yeşil abi. Yoksa mavi mi?
Brian 10 numara.
Yeşil. Şöyle. Kılıcını değiştireyim mi abi şu gri şunu?
Değiştir.
Yo, ondan var bir tane.
Mustafa'cığım önce marka, sonra BMW Z8 Tail'in.
Şey kılıç Yo, iyi böyle. İyi tamam.
Bu da arkadaşlar 400 lira fiyat.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim, hayırlı olsun.
2,000 years later.
Arkadaşlar eksi 10 dereceler ama şimdi 30 derecelere çıktı.
Eksi 30'a mı?
Eksi 30'a burada bir tane
<laughs> Bu ne ya böyle? Oğlum dur kapmasın.
aligatör.
Aligatör mü?
Aligatör. Böyle. Arkadaşlar çok güzel. Mert'in Bursa'daki dedesinden yine bu da arkadaşlar. Mert'in biliyorsunuz Bursa'daki dedesi bize çok yardım ediyor bu konularda. Bit pazarındaki bizim bak bu da Mert'in Bursa'daki dedesinden.
Bununla zamanında koyun otlatıyorlarmış.
Koyun bir de Mert'in dedesinden şey horoz moroz vardı. Horoz moroz da çaldık da geldi. Bursa'dan geldi. Bir saat önce geldi. Her şeyi aldı gitti Bursa'da. Mert'ciğim arkadaşların şunları tanıtımını yapmadık. Bak mesela Vespa. Orijinal Veli. 1.18 ölçek.
Diğer tarafını göster. Bak orada etiketi var.
Etiketi lisanslı. Şurada mesela çok güzel. Veli yine 1.18 ölçek. Mert kardeşim biraz yabani olduğu için açarken yırttı arkadaşlar. Ama açma öyle. İçine kontrol amaçlı açtık.
Arka tarafta bizim bugün parayla tuttuğumuz işçi var.
Evet Mustafa. Bu da yine Mert'in Bursa'daki dedesinden, o da dedesi biliyormuş.
Dedem piniyordu buna.
Şu da Mert'in eniştesinden.
Oo.
Eniştesinden böyle bir Zekeriya Bey'den geldi. Hayalet avcısı diye eskiden Zekeriya Bey.
Bak.
Abim hoş geldin. Bu da
Bu da benim eski bindiğim araba.
aynen öyle. Bu da yine Bekir Bey'den bu da. Mert'in babasından Bekir Bey'den. Bak arkadaşlar şunları gösterelim. Veli marka, bunun lisansını biri çalmış. Bak. Orijinal şey ya, yani çok güzel. Servis, ben bunu hafta içi servis çekiyorum.
Mallar iyi. Mallar çiçek.
Martı tak yaptı. Mert'in yine dedesi.
Oo. <laughs>
Arkadaşlar Bursa Martı tak yapıyor Mert'in dedesi. <laughs> Dövmeyelim, adam 85 yaşında. Rica ediyorum taksici arkadaşlardan.
Burada Minecraft'larımız var.
<laughs> Taksici arkadaşlardan ricamızdır.
Modeller.
Adamı dövmeyelim.
Bak.
Böyle şurada bir tane iskelet var. Bu da taksici. Enes'lerin köy taksisi.
Aynen bizim köyün taksisi. <coughs> Şanlıurfa'nın.
Sonic'lerimiz var. Bu sefer figürler daha fazla.
Arkadaşlar şu uzay istasyonunu geçen YouTube'da yorumlardan soran olmuş Mert'cim.
Kaç kişi sormuş? 1000 mi 2000 mi?
Ya 1000-2000 kişi sormuş bunu. Abim hoş geldin.
Hoş geldiniz.
1000-2000 kişi sormuş. Bunu ilanını koyacağız aşağıya.
Bunun ilanındayız.
İlanı bambaşka bir şey.
Burada yine var. Neler?
Bambaşka. Bak şimdi. Mert'cim izle. Bak Mert'cim. Bak.
O ne ya öyle? Nasıl ya?
Oğlum şunu bir sil ya. Şu toza toprağa oğlum ya.
<laughs> Oğlum hafta içi çalıştırıyoruz malları. Bak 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 bak. Aman dikkat, şey görmesin ha. Yasaklı hayvan bu.
Allah Allah.
Aa.
Bak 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 bak.
<laughs> Millet papağan gezdiriyor.
Bak. Bunda adam da dövülür. Bak araba için sopa yerine bunu alabilirsiniz arkadaşlar.
Daha çok can yakar.
Harbiden can yakıyor lan kanka.
Gayet iyi.
Arkadaşlar bak.
Venom.
Bunu hangi çocuktan çaldım ben?
Ya biz <laughs> Venom.
Doğrusu. Arkadaşlar çalıntı mal yok bu arada.
O dil ne ya öyle?
Aynen arkadaşlar şu an bu tezgahta çalıntı hiçbir mal yok.
Bu ne ya öyle? Bu tezgah alın teri, emek, emek, emek. Yılların birikimi.
Bu da Mert'in dedesinden yine. O da mı?
O rahmetli dedemden.
Rahmetli dedemden. Allah rahmet eylesin.
Saat şu anda 10.30 civarı, devam ediyoruz.
Bak.
Saat var.
Saat var da saatin pilini çalmışlar arkadaşlar. Bu şey olunca ötüyor Mert'cim.
Ha. Alarm, okula kalkıyorsun.
Oğlum bunları bir sil ya.
<laughs>
Arkadaşlar Mert ne pis bir adam ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Onun harici şu anda başka da bir şey yok.
Aynen öyle.
Satışlara devam.
Aynen öyle. Ya Allah.
Herkese bol şans.